Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Neyse, videoyu geçelim.
Been awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Evet arkadaşlar, bir kişiyle oynuyoruz ama taş kılıcı almayı taş şimdi. Tamam. Bir kişiyle oynuyoruz arkadaşlar. Nedense aslında oynadığım zamanlar çok oyuncu giriyorduk. Şimdi girmiyor fazla. Nedenini bilmiyorum. Şimdi şöyle sandık aramaya çıkalım. Fazla bir şey alamadık. Büyük ihtimalle onda güzel eşyalar var. Neyse, keşke vursaydım ya. Bakıyoruz, şöyle bakıyoruz arkadaşlar, haritayı tam iyi bilmiyorum. Ses kötü geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Kulaklığımda sıkıntılı çıktı. Cızırtı geliyor, kulağımı rahatsız ediyor. Evet arkadaşlar, ben günde böyle iki tane video atmaya çalışıyorum genellikle. Bunun nedeni ise arkadaşlar, okullar açılacak ve hafta içleri telefonu alamayacağım. Liseye gidiyorum artık. Çok ders çalışmam lazım. Abi hiç mi sandık olmaz bu haritada ya? Adamı böyle mi dalacağız? Benim bildiğim bir harita var. Bu haritayı pek bilmiyorum. Bu haritayla hiç oynamadım. Bir tane bildiğim harita var. O haritada bir tane gizli yer var. Oradan genellikle elmas set çıkıyor demeyelim de elmaslı bir şey çıkıyor. Bir keresinden elmas şey çıktı, kılıç. Hep elmaslı bir şeyler çıkıyor ama bir tane bir şey veriyor yani. Nasıl anlatayım? Pek anlatamıyorum arkadaşlar, biraz heyecanlıyım.
Biraz heyecanlıyım. Şöyle adama bakalım. Abi, canımız acıyor ya. Ya. Crafting table var. Bunu kullanamıyoruz. Adam orada. Adam neydi lan? Adam güçsüz biraz. Gel satışak. Ya gel buraya, kaçma. Nasıl lan? Neyse arkadaşlar, kazanamadık. Nasıl diyeyim, anlatamıyorum ki. <laughs> Heyecanlıyım zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun buraya kadar gelelim. Ne olur kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.